Farkındalık oluşturmak adına ya kutluyoruz ya bir farklı etkinlikler düzenliyoruz. Bugün de Yarımada'yı Temizlik İşleri Müdürlüğümüz ve Çevre Koruma Müdürlüğümüzle birlikte hem geri dönüşüm atıklarımızı hem ıslak çöplerimizi toplayalım. Önemli olan toplamak, temizlemek değil, bunu atmamak, attırmamayı öğretmek. Aslında burada asıl vermek istediğimiz mesaj bu. Koruyarak kullanmak, her zaman bunu söylüyoruz. Fethiye çok güzel, çok değerli bir memleket. Tarihi ve doğal güzellikleriyle korunmaya değer bir yer. Dolayısıyla bizim de bunu korumamız gerekiyor. Buradaki temizlikteki amacımız budur.